Sana sesleniyorum 2024.
Almışım bu da bu karları nasıl taşır anlamadım.
Buradan kız cinayetlerine, çocuk öldürmelerine beraber niye geçmesin?
Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı.
2024 ne güzel yılımız geçiyordu. 2025'e geldik. Hadi bakalım. Daha nasıl şeyler bekliyoruz?
Hiç kimseye inanmadım.
2025'te daha çok mu cinayet, daha çok mu çocuk öldürme, daha çok mu çocuk öldürmeler? Bekliyoruz senden 2025, 2024'ten beklediğimiz gibi şeyler bekliyoruz. Çocuk cinayetleri, kadın cinayetleri hariç.
Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından.